Davet etmek isteyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de diyecek ki açın devemin önünü, o memurdur, nereye gideceğini bilir, ondan sonra yollar açılacak. Gördük biraz önce haritadan, o da en fazla miktar öyledir, 500 metre.
Evet. Hı hı.
Yoksa normalde 350 metre diyenler var, 400 metre diyenler var.
Hı hı.
Oradan oraya ben bir defa da yürüdüm yani iyice de test etmek için. İnanın ki böyle yavaş yürümeyle 15-20 dakikaya yürüyebiliyorsunuz. Hadi bilemediniz yarım saat. Sabahın erken saatlerinde çıkıyor sallallahu aleyhi ve sellem oradan. Oraya Cuma mescidinin yerine geldiğinde vakit öğleye geliyor.
4-5 saat mi?
4-5 saat. Niye? Çünkü herkes Efendimiz'i alıkoyuyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkes evine davet ediyor. O noktada o kadar bir sevgi gösterisi var ki bunu niye ısrarla söylüyoruz? Çünkü biraz sonra çok önemli bir şeye şahit olacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar takdir gördüğü, bu kadar sevgi gördüğü, bu kadar sevildiği ve insanlar tarafından hürmet gördüğü, hürmetle karşılandığı bir yerde o zaman Salim İbni Af oğullarının mahallesi ve orada bir bahçe aslında.
Hı hı.
Oraya geldiğinde cuma vakti girdiği için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bahçe müsait olduğu için burada kılalım diyor cuma namazını. Şimdi ilk cuma namazını kıldıracak sallallahu aleyhi ve sellem. Biraz böyle işin içerisine girelim çünkü orası önemli. Ben şimdi hutbeyi vereceğim, inşallah siz bir okursunuz. Ne diyecek Efendimiz? Çok önemli şeyler söyler mesela. 13 yıl boyunca ciddi ciddi sıkıntılar yaşamış Mekke'de ve ilk kez hutbe irade edecek. Şöyle bir iki cümleyle Mekkelilere dese ki işte siz sahip çıkmadınız.
Bundan sonra
Bakın neler oldu. Siz benim kendi akrabalarımdınız, şuydunuz buydunuz ama şöyle yaptınız böyle yaptınız, bakın başkaları ne yaptı, bundan sonrasını görürsünüz falan dese burada bir sıkıntı var mı? Yok, ama Efendimiz bunu demiyor. Peki Ensar'a, Medinelilere bir şeyler söylese, yani siz çok iyisiniz, şöyle olacak böylecek, bu da yok.
hep beraber kalkanacağız. Siz şöyle Allah'ın davasına sahip çıktınız.
Muhacir var orada, evini, barkını, eşini, çoluk çocuğunu çoğu, işte malını, servetini bırakmış gelmiş, onları biraz böyle övse, farklı bir noktaya soksa, o da yok. O hutbede şimdi dinleyeceğiz sizden ama bir tek konu var aslında. Birçok şey söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem ama dikkatle dinlediğimizde görürüz. Konuşulan şey niyetin selimiyetidir. Eğer niyet selim olmazsa hiçbir şey olmaz. Bu mesajı veriyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz çağlardan ta bugünlere, bugünlerden yarınlara ki ayar yapın kendinize. Bu hutbe ayar aslında.
Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın irad ettiği ilk hutbe.
İlk hutbe, iki tane hutbe var zaten biliyorsunuz, cuma Namazlarında iki hutbe okunur.
Hı hı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunu söylüyor.
Okuyayım mı hocam?
Bir dinleyelim size.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey insanlar! Kendiniz için ahiretiniz adına istikbalinize yatırım yapın. Yarın bu yaptıklarınızın hepsinin hesabını vereceksiniz. Elbette bilirsiniz ki her biriniz ölecek ve davarını çobansız bırakacaktır. Sonra Rabbi ona tercümansız, perdedarsız olarak sana Resulüm gelip emirlerimi tebliğ etmedi mi? Ben sana mal verdim, ihsanda bulundum. Sen kendin için ahiret azığı olarak ne gönderdin buyuracak. O da sağına soluna bakacak, hiçbir şey göremeyecek. Sonra önüne bakacak, önünde de cehennemden başka bir şey göremeyecek. Öyleyse yarım hurma ile de olsa cehennemden kendisini korumaya gücü yeten kimse hemen o hayrı işlesin. Onu bulamayan da güzel bir sözle kendisini korumaya çalışsın. Çünkü bir iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. Selam ve hamdolsun. Selam ve Allah'ın rahmet ve bereketleri üzerinize olsun. Diğer bir hutbede şöyledir diyor. Onu da okuyayım mı hocam?
Tabi tabi.
Aynı gün mü okunuyor bu ikisi?
Aynı iki hutbe okunur zaten çünkü.
Ha, iki hutbe. Allah'a hamdolsun. Allah'a hamd eder ve ondan yardım dilerim. Nefislerimizin şerlerinden ve kötü amellerden Allah'a sığınırız. Allah'ın doğru yola ilettiğini hiç kimse saptıramaz. Saptırdığını da hiç kimse doğru yola iletemez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, onun şeriki yoktur. Sözlerin en güzeli Yüce Allah'ın kitabıdır. Allah kimin kalbini Kur'an'la süsler ve onu küfürden sonra İslamiyet'e girdirir, o da Kur'an'ı insanların sözlerine tercih ederse işte o kimse felah bulmuş, kurtulmuştur. Doğrusu Kitabullah sözlerin en güzeli, en belagatlısıdır. Allah'ın sevdiğini seviniz. Allah'ı candan, gönülden seviniz. Allah'ın kelamından, zikrinden usanmayınız. Allah'ın kelamından kalbinize kasvet ve darlık gelmesin. Çünkü Allah'ın kelamı her şeyin üstününü ayırıp seçer. Amellerin hayırlısını, kulların seçkinlerini, kıssaların en iyisini zikreder. Helal ve haram olan her şeyi beyan eyler. Artık Allah'a ibadet ediniz ve ona hiçbir şeyi şerik koşmayınız. Ondan gereği gibi sakınınız. Dilinizle söylediğiniz güzel sözlerinizle Allah'ı tasdik ve ikrar ediniz. Allah'ın ihsan ettiği rahmetle aranızda birbirinizi seviniz. Muhakkak biliniz ki Allah ahdinin bozulmasına gazap eder. Selam olsun sizlere.
Eyvallah.
Ve aleykümselam.
Gerçekten çok ciddi bir biçimde üzerinde durulması gereken bir mesaj bu. Ama bu niyetin selimiyeti meselesi o kadar önemli bir şey ki Bekir kardeşim. Ben bir şeyi göstermek istiyorum kardeşlerime. Şöyle bir rakamların yazılı olduğu bir şeyle karşılaşsak.
Tahtamızın alabileceği kadar sıfır yazsam kaç tane alacaksa şu kadar.
Evet.
Şunun bir rakamsal değeri var mı?
Yok.
Bunun başına bir tane bir koysam,
O zaman başka bir şey oluyor.
şu anda bakın hiçbir hesap makinesi alamayacak kadar büyük bir rakam koyuyor.
Hepsi anlam kazandı.
Anlam kazandı. Şu birin adıdır işte niyet. Niyetin selimiyeti bu. Eğer ameller Allah içinse bir anlamı var. Allah için değilse hiçbir anlamı yok. Sen cihada gitsen, hicret etsen, infak etsen, ilim öğrensen, gayret etsen, bu Allah içinse Allah ona sevap yazıyor.
O biri oraya gerçekten Allah için yazdığımıza, niyetimizden nasıl emin olacağız hocam?
Kalbimize bakarak. Kalp bize yalan söylemez. Bizim dilimiz bazen bize ihanet edebilir ama kalbimiz eğer selimse ihanet etmez. Ve kalbimize dönüp baktığımızda, bunu söylediğimizde onu bize ortaya koyar. Biraz önce hutbeyi size uzatırken ne dedim? Kalp ayarı bu. Allah Resulü ayar yapıyor işte. Ne yapın yapın, Allah için yapın. Allah'tan başka hiçbir amacınız, hiçbir gayeniz olmasın. Şimdi o sahabe efendimizin adı yok. Çünkü bazen kötü böyle yanlış işlerle anılan isimler zihinlerde farklı bir biçimde yer edinmesin diye sahabe ismi bize vermez, kaydetmez yani. Bu da sahabe edebidir, anılmasın diye.
Kötü anılmasın diye.
Ama şöyle bir sahabe efendimiz var. Hicret etmiş gelmiş, ona Muhaciru Ümmü Kays deniyor. Ne demek bu? Ümmü Kays isimli hanımın muhaciri. Allah için değil. O niyet, ameller niyetlere göredir meşhur hadisi var ya, o hadisin de sebebi bu.
Evet. Hanım gidiyor diye mi gidiyor?
Hanım gelmiş, o da hanımı sevdiği için gelmiş. Allah için gelmemiş yani. Hanım hicret ettiği için gelmiş, hanımla evlenmek için gelmiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki kimin hicreti Allah ve Resulü neyse onun hicreti ancak Allah ve Resulü içindir. Kimin hicreti de eğer bir kadınla evlenmek için ya da bir dünyalık elde etmek içinse onun hicreti de onadır. Bu bizi böyle bir sarsmalı. Niye birçok hadis kitabı inneme amelul binniyat hadisiyle başlıyor? Buradan dolayı. Niyet selim olmadıktan sonra ondan sonra onların hepsi sıfır, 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 yüzlerce sıfır doldurur gidersin Allah'ın huzuruna, Allah korusun. Açılır amel defterleri bomboş.
Zarf var, içinde mektup yok. Böyle bir duruma düşmemek için işte aleyhissalatü vesselam Efendimiz işin bidayetinde sahabeye ayar yapıyor. Niyetlerinizi Allah için ayarlayın. Allah dışında hiçbir şeyi aklınızda, zihninizde bırakmayın. Yoksa yarın ahirette hesabın önünde mahcup olursunuz.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Bir ticarethane açtık ama hiç Allah rızasını gözeterek yapmadık. WhatsApp gruplarından iletin, ulaştırabildiklerinizi ulaştırın. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Geceniz mübarek olsun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun efendim. Allah'a emanet olun.